Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde yine uzunluk ölçüleri dönüştürme ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Ama bunu tahtada yapmak yerine kağıt üzerine yaptığımızda daha verimli olacağını düşünüyorum. O yüzden haydi gelin kağıda yazdığım örneklere bakalım.
Dersimize başlayabiliriz. Bu dersin amacı hata yapanların hatalarını telafi etmek ve daha kalıcı bir öğrenme sağlamak. Yani bununla ilgili alıştırmalar zaten bir önceki videoda yapmıştık. Ama hala karıştıranlar varmış. Bu şekilde bana mesaj atanlar oldu. Kendi sınıfımdan da varmış. O yüzden daha iyi pekiştirmeniz amacıyla bir daha böyle bir alıştırma yapacağız. Çünkü bir sonraki konumuz artık problemlere geçiyor olacağız ve bu dönüştürmeleri yapamıyorsanız problemlerde zorluk çekeceksiniz. O yüzden bunları öğrenmeye çalışın. Şimdi karıştırmalar oluyormuş. Şundan, yani buraya çizdiğim bu tablodan ve şu alta yazacağım dönüşümlerden faydalanarak kolaylıkla aslında dönüşümleri yapabilirsiniz. Ben demiştim ki bir önceki videoda, yani bir önceki derste demiştim ki kilometreden milimetreye doğru, yani yukarıdan aşağıya doğru gidiş yapıyorsak eğer çarpma yapıyorduk. Onun katlarıyla çarpıyorduk. Milimetreden kilometreye, aşağıdan yukarıya doğru gidiyorsak eğer ona bölüyorduk. Onun katlarına bölüyorduk. Şimdi ben buraya yazdım. Önce bunları bir dolduralım. Sonra sorularımızı yapalım. Şimdi 1 metre kaç santimetre? Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bildiğinizi biliyorum ama burada göstereceğim. Şimdi bakın metre burada, metrenin altından başlıyorsunuz. 10, 100. Ne olmuş? Çarpma olmuş. O zaman ne yapıyorsunuz da çarpıyorsunuz. Yani 1 metre kaça eşitmiş? 100 santimetreye eşitmiş. Milimetre diyor. 10, 100, 1000. 1 metre 1000 milimetreye eşitmiş. Kilometre. Şimdi bunu dönüştürmek sizin için zor. Yani aslında bunu bu şekilde dönüştürmemeniz gerekiyor. Ama bu şekilde soranlar da olduğu için ben bunu yazdım. Şimdi siz burada bölme işlemi yapacağınız için, yani metreden kilometreye gideceğiniz için ve onun katlarına böleceğiniz için bir sayısını 1000'e bölmeniz gerekiyor. Dolayısıyla şu an öğrenmediğiniz konular olduğu için bu sizde kafa karışıklığı yapacaktır. Bunu burada değil de şurada anlatacağım size. Daha kolay pekiştireceksiniz. Yani bu şekilde yazmaya çalışmayın. Santimetreye geçelim. 1 santimetre kaç milimetre? Bakın santimetre burada, milimetre hemen altında. Santimetreden milimetreye inmek için sayıyı 10 ile çarpmam gerekiyor. O zaman 1 kere 10'dan 1 santimetrenin 10 milimetre olduğunu buluyorum. Kilometreye geldiğimizde şimdi bunun cevabı aslında burası. Kilometreden nereye gideceğim? Metreye. Kilometreden metreye. Bakın yukarıdan aşağıya iniyorum ve onun katlarını alarak iniyorum. 10, 100 ve 1000.
O zaman 1 kilometre 1000 metre eşittir diyebilir miyim? Diyebilirim. Burada sizin 1 metreyi 1000'e bölmeniz gerekeceği için, kafanız karışacağı için bu şekilde yazın. Kilometre cinsinden yazın her zaman. Daha kolay olur sizin için. 1 kilometre kaç santimetre? Kilometredeyim, santimetreye kadar ineceğim. 10, 100, 1000, 10.000, 100.000. O zaman 1 kilometre kaç santimetreymiş? 100.000 santimetreymiş. Peki 1 kilometre kaç milimetre? Bakalım, kilometreden milimetreye iniyorum. 10, 100, 1000, 10.000, 100.000, 1 milyon. O zaman 1 kilometre 1 milyona eşitmiş. Yani kaç tane sıfır koyacağım buraya? 6 tane, burada 5 vardı, 6 tane sıfır koyuyorum. 1 kilometre 1 santimetreyi ve 1 metreyi dönüştürdük. Şimdi sorularımızı yapabiliriz. Evet, soruları yaparken ister buradan yararlanın, ister buradaki dönüşümlerden direkt çarpın ya da bölün. Sizin tercihiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa hemen hızlıdan başlıyorum. Şimdi demiş ki 8 kilometre kaç metre? Buradan yapalım bunu. Hadi 8 kilometre. Bakın 1 kilometre 1000 metre. O zaman 8 kilometreyi ne yapacağım ben? 1000 ile çarpacağım. 8000 metre olduğunu bulacağım. Buradan yapmak istersem kilometredeyim, metreye ineceğim. 10, 100, 1000. Ne oldu? 1000 ile çarptım. Aynı sonucu buldum. 35 kilometre kaç metredir? Yine aynı işlem, basit bir işlem artık. Çünkü bir öncekinde nasıl yapacağımı öğrendim. Şimdi neden ben bunu çarpıyorum sürekli 1000'le? Çünkü 1 kilometre eşittir 1000 metre. Bunu bildiğim için ben ne yapıyorum? Sayıları kilometreden metreye dönüştürmek için hep 1000'le çarpıyorum. Çarptım. Kaç oldu? 35 bin. Şurada fazla bir sıfır koyduk. 35 bin. Bu sefer metreden kilometreye gitmemiz gerekmiş. 8000 metre kaç kilometredir? Şimdi bakın ne biliyorum ben? 1 metrenin kaç kilometreye çevirmem gerektiğini soruyor burada bana. Burada göstermiştim. Şimdi ne diyor bakın. Metreden kilometreye git diyor. Ne yapıyorsun? Metre burada bak 10, 100, 1000. Ne işareti var? Bölme. O zaman sayını kaça böleceksin? 1000'e böleceksin. Kısa yoldan bölme işlemini hatırlayanlar hemen cevabı buldu bile. Ne yapıyorduk? Bu tarafta ne kadar sıfır siliyorsak karşı tarafta da o kadar siliyorduk. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 8 bölü 1'den 8. O zaman 8000 metre 8 kilometreye eşitmiş. 5000 metre hemen aynı mantıkla yazalım. 5 kilometre ne yaptık yine? 5000'i 1000'e böldük. Çünkü 1 kilometre 1000 metreye eşitti. Ne bulduk cevabı? 5. 3, 1, 2, 3. Güzel. Şimdi artık metre ve santimetre ile ilgili dönüşümlere başlayalım biraz. 542 metre kaç santimetre diyor. Şimdi bakın. Şuraya yazdım. 1 metre 100 santimetre. Yani ne yapmış aslında burada? Yüzde sayıyı çarpmış. O zaman ben de burada ne yapacağım? Şunu farklı kalemle yazalım ki dikkat çekici olsun. 1 metre eşittir 100 santimetre. Hemen 542'yi ne yapacağım? 100 ile çarpacağım. Ve cevap bulundu. 54.200 santimetre. Devam ediyorum. 626 metre kaç santimetre? Yine aynısı, 1 metrenin 100 santimetre olduğunu biliyorsan 626 ile de ne yapacaksın? 100'ü çarpacaksın. Evet, şimdi santimetreden bu sefer metreye gideceğim. Bakalım ne demişim? Bu milimetre. Şimdi metre dönüştürmek için buradan hemen yararlanabilirsin. Ne dedim? Yukarıdan aşağıya iniyorsan çarpıyorsun. Aşağıdan yukarı çıkıyorsan bölüyorsun. Şimdi santimetre nerede? Burada. Sen nereye gideceksin? Metreye. Bak aşağıdan yukarıya. O zaman ne yapacaksın? Böleceksin. Bölelim hadi. 1500'ü böleceğim. Ama kaça böleceğim? Hemen şunu düşüneceksin. Metre ile santimetre arasında nasıl bir ilişki var? Sen ne biliyorsun? 1 metre 100 santimetre. O zaman sayını kaça böleceksin? 100'e böleceksin. 1, 2. 1, 2. Kaç kaldı geriye? 15. O zaman senin cevabın kaçmış? 1500 santimetrenin 15 metreye eşit olduğunu buldun. Cevabın 15'miş. 300 santimetre kaç metredir? Yine aynı işlem. 300 santimetreyi 100 santimetreye bölüyorsun. Çünkü 1 metre 100 santimetre. 1, 2, 1, 2. Kaç kaldı geriye? 3. Aslında çok pratik. Sadece çok fazla alıştırma yapmanız gerekiyor. Yaptıktan sonra çok da zorlanacağınızı sanmıyorum. 200 santimetreyi bu sefer milimetreye dönüştürelim bakalım. Ne dedik biz? 1 santimetre 10 milimetredir. O zaman 200 santimetreyi bakın 1 santimetre 10, yani 10 ile çarpmış bunu. 10 kat artmış. O zaman yine santimetreden milimetreye gidiyorsam ben işlemimi ne yapacağım? 10 ile çarpacağım. Çok zor geliyorsa hemen sıfırları sayın. 2 kere 1 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Cevabım kaçmış? 20.000. O zaman 200 santimetre 20.000'e eşitmiş ama şunu yazmayı unuttum.
1 santimetre 10 milimetreye eşittir. Yukarıdan aşağıya iniyorsanız çarpma, aşağıdan yukarı çıkıyorsanız bölme. Bunları bilirseniz eğer asla zorluk çekmezsiniz. 60 santimetre kaç milimetre demiş. Bak santimetreden milimetreye gideceğim. Ne yapıyorum? 10 kat arttırıyorum. 60 santimetre kaç milimetre? 1, 2, 1, 2. Kaçmış? 600 milimetre imiş. Devam ediyorum. 1400 milimetre kaç santimetre diyor. Bu sefer ne yapıyorum? Bakın aşağıdan yukarıya gidiyorum. Aşağıdan yukarı giderken ne yapıyordum? Bölme yapıyordum. Hemen yapalım. 1400'ü kaça böleceğim? Kafam karıştı diyorsanız eğer bakın şunu unutmayın. 1 santimetre 10 milimetre. Yani benim işim 10 sayısı ile. 10'a böldüm. Bir tane sildiysem bir tane de buradan sileceğim. Geriye kalan cevap kaç? 140 santimetre.
Evet çocuklar, şimdi tek dönüşümleri bitirdik. Yani mesela santimetreden metreye olan dönüşümleri bitirdik. Bir sonraki derste de örneğin santimetreden milimetre ve santimetreye olan dönüşümleri göreceğiz. Şimdi size iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.